Çok saygıdeğer hemşehrilerim, sevgili gençler, değerli evlatlarımız, saygıdeğer hanımefendiler, sevgili Ünyeliler, Ordulular, hepinize en kalbi, en içten selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bu güzel mekanda bizleri buluşturan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Bu güzel mekanın oluşmasında emeği geçen arkadaşlarımızdan Allah razı olsun, başta belediye başkanımız olmak üzere. İnşallah Ünye'mize, Ünye'nin gençlerine, Ünye'nin evlatlarına, insanlarına güzel hizmetler yapılan bir mekan olarak burası uzun yıllar hizmet eder, güzel hizmetler eder diye temenni ediyorum. Değerli hemşehrilerim, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçildikten sonra Ordu iline yaptığım ilk bu sıfatla yaptığım gezinin bugün ilk günündeyiz. Sabahleyin Altınordu'da, Ordu merkeze sel felaketinde zarar gören esnaf kardeşlerimizi ziyaret ettik. Orada toplantılarımızı yaptık. Arkasından Fatsa'da organize sanayi bölgesinde üç fabrikanın açılışını gerçekleştirdik. Ve şimdi de burada sizlerle beraber Ünye Belediyesi'nin yapmış olduğu bu hizmetlerin açılış töreninde birlikteyiz. Öncelikle bu hizmetlerin hayırlı olmasını, Ünye halkına, hemşehrilerimize yararlı, faydalı olmasını temenni ediyorum. Şunu söylemek isterim. Türkiye olarak fevkalade güzel bir sürecin başındayız. Ne diyoruz? Cumhuriyetimizin ikinci asrı, sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı olsun. Yani her alanda Türkiye şimdiye kadar sürdürdüğü atılımlarını daha da güçlendirerek, daha da kuvvetlendirerek bu yürüyüşüne devam etsin. Bunun için hiçbir ayrım gözetmeksizin bu ülkeye hizmet eden bütün insanların işlerini en iyi şekilde yapabilmesi bu işin aslıdır. Seçimler geride kaldı. Milletimiz demokrasinin sahibi olarak, demokrasinin tek hakemi ve hakimi olarak kararını verdi. Sayın Cumhurbaşkanımızı ikinci dönem için yeniden Cumhurbaşkanlığı sisteminin Cumhurbaşkanı olarak seçti. Parlamentoda da altı yüz milletvekilini milletvekili olarak görevlendirdi, seçti. Ben bu dönemin ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçimi yapıldı, Başkanlık Divanı seçimi yapıldı ve bütün arkadaşlarımız hükümetle birlikte herkes milletin verdiği ruhsatı kullanarak, milletin verdiği icazeti kullanarak, milletin görevlendirmesine uyarak görevlerini aldılar ve çalışmaya harıl harıl başladılar.
Allah hepimize, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere hepimize kolaylıklar versin. Bütün arkadaşlarımıza başarılar versin. Ve bu ülkeye hizmet eden kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın hepsi bu millette kalıcı izler bırakacak hizmetler yapabilmek nasip olsun. Çünkü şunu biliyoruz ki dünya hayatı geçici olduğu gibi dünyadaki her makam, her mevkide geçicidir. Bu dünyada hiçbir makamda kalıcı olarak duran bir tek kimse henüz gelmemiştir. İnsanlar fanidir, baki olan Cenab-ı Allah'tır. Bizim için bu görevlerde bulunan arkadaşlarımız olarak her birimizin üzerine düşen görevlerimizi millet adına en iyi şekilde yapabilmek için gayretle mücadele etmektir. Her kim nerede bulunuyorsa bulunsun, görevi ne olursa olsun en iyi şekilde yapabilmekle yükümlüdür, görevlidir. Sizlerin millet olarak, seçmenlerimizin seçmen olarak Türkiye'deki seçilmiş kadrolara ve seçilmiş kadroların tayin etmiş olduğu devlet görevlilerine, kamu görevlilerine verdiği en önemli sorumluluk budur. İşinizi en güzel şekilde yapın, millete en güzel şekilde hizmet etmek için azimle, gayretle mücadele edin. İşte görevimiz ne olursa olsun her birimiz bu görevleri en iyi şekilde yapacağız. Hem seçilmişler, hem atanmışlar, hem belediye başkanlarımız, merkezi yönetimdeki insanlar hep beraber her alanda güçlü bir şekilde olacağız. Yetmez. Bu milletin ana dinamiklerini oluşturan sivil toplum da çok güçlü şekilde olacak. Hep beraber seçmenler olarak beş yıldan beş yıla oy verdik ve bitti demeyeceğiz. Devletin, kamunun işlerini, belediyelerin özel, özel olarak yapılan işlerin hepsinin hem destekçisi hem takipçisi olacağız. Böylece Türkiye yakalamış olduğu bu ivmeyi çok daha güzel bir şekilde ileriye götürecek. Değerli kardeşlerim, biz büyük bir milletin ahfadıyız. Tarihi okurken hikaye okur gibi, masal okur gibi okumak bize yakışmaz. Tarihten ders alarak, tarihte olanlardan ders alarak yolumuza devam edeceğiz. Hep önümüze büyük hedefler koyacağız. Türkiye olarak daha güçlü, daha büyük bir ülke olmak için mücadele edeceğiz. Elimizdeki imkanları en güzel şekilde gençlerimiz, evlatlarımız için kullanacağız. Türkiye öyle iki günü eşit, iki günü birbirine müsavi olan bir ülke olamaz. Hep büyük hedeflerin, büyük amaçların, büyük ufukların, büyük ülkülerin peşinde olacağız. Bu çerçevede Türkiye'nin güçlenmesinin yolunun da mutlaka şehirlerimizin güçlenmesinden geçtiğini bileceğiz.
İşte az evvel Büyükşehir Başkanımız da ifade etti. Karadeniz'in en önemli, en stratejik noktalarından birisi Ünye'dir. Ordu genelidir, özellikle de Ünye'dir. Buranın daha ileriye gidebilmesi için Ünye halkına teşekkür ediyoruz. Her türlü desteği veriyor ama Ünye halkının da bu süreçlerde yapılanların hem birebir destekçisi hem de takipçisi olmasını istiyoruz. Böylece daha güçlü bir şekilde yürüyeceğiz. İşlerimizi daha iyi bir şekilde yapacağız ve Allah'ın izniyle bizden öncekilerden aldığımız Türkiye'yi bizden sonrakilere çok daha güçlü bir şekilde devredeceğiz. Bu kararlılıkla, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde, ortak hedeflere kenetlenerek, dostluğumuzu, kardeşliğimizi pekiştirerek, farklılıklarımızı bir zenginlik meselesi olarak göre, görerek yolumuza devam edeceğiz. Herkes bulunduğu yerdeki işini en iyi şekilde yapacak ki ülkemiz daha ileriye gitsin, daha güçlü olsun. Bu anlamda Ünye Belediye'mizin burada yapmış olduğu hizmetlerin açılışını birlikte yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel hizmetler yapıldı. Daha nice hizmetler yapılacak. El ele, hep birlikte, gönül gönüle bu hizmetleri yapacak ve ülkemizi, şehrimizi, Ünye'mizi bulunduğu yerden daha iyi noktalara taşıyacağız. Bu sorumlulukla, bu kararlılıkla, bu bilinçle hep beraber safları sıklaştıracağız. Aynı hedefe yürüyeceğiz. Aynı istikamette mücadele edeceğiz. Ve Türkiye'yi sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye yüzyılıyla yüzyılına taşımak için gayretle mücadele edeceğiz. Allah yardımcımız olsun. Allah bu millete nice güzel günleri yaşamayı nasip etsin. Önümüzdeki ufuklar çok daha aydınlık olsun. Bu alanda bulunan sevgili genç kardeşlerimiz, sporda, kültürde, sanatta, edebiyatta, toplumun her alanında, bilimde, her alanda daha güçlü olsunlar. Babalarından, annelerinden, atalarından, büyüklerinden daha güçlü olsunlar. Daha iyi yetişsinler. Daha büyük ufuklara sahip olsunlar. Bizlerin de vazifemiz burada kafasında şimdi külaha taktığın o küçük kaç yaşında? Üç yaşında. Allah'ın izniyle buradaki genç evlatlarımız geleceğin Türkiye'sinin liderleri olacak, öncüleri olacak. Ben inanıyorum ki bu alandaki cıvıl cıvıl bu gençlerin arasından nice mühendisler çıkacak, nice doktorlar çıkacak, nice hukukçular çıkacak, nice siyasetçiler çıkacak, nice avukatlar çıkacak, nice sporcular çıkacak ve inşallah Türkiye'yi alıp omuzlayıp daha ileriye taşıyacaklar. Allah yardımcımız olsun.
Allah bu güzel gençliğe çok güzel ufuklar ve yarınlar nasip etsin diyorum. Ünyeli hemşerilerim olarak sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.